Savcı! Sa Baban nerede? Baban nerede? Baban nerede Selim?
Tamam bırak kolumu ya.
Savcı Selim Kara nerede? Nerede bu savcı Selim Kara?
Kolumu bırak.
Çabuk bana söyle savcı Selim Kara nerede?
Bırak kızı. Bırak o kızı. Bırak.
Lan ben sana ne dedim lan?
Bırak sakın.
Ben sana ne dedim lan? Bana bak.
Bak bizden uzak dur. Bak bize yaklaşma oğlum, bizden uzak dur bak.
Ben sana bana bir daha dokunma dedim lan.
Allah! Ah! Gelin. Bize bırak dur.
Ulan bırak lan beni! Bırak! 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 Bırak beni oğlum, öldüreceğim lan!
Bırak oğlum.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Bırak dedim! Bırak! Bırak! Gel bana dokunma dedim lan sana! Gel seni var ya!
Tamam yeter.
Seni var ya ulan seni var ya gebertirim lan ben! Sen kim olduğunu zannediyorsun lan?
Anneciğim benim. Anne bırak.
Kanıyor,
Bırak bir şey, ben iyiyim anneciğim. Ben iyiyim.
Oğlum? Tamam. Lan bırak bırak sal gelsin bırak sekizinci sıfatını değiştireyim şunu.
Yeter! Yeter ayrılın yeter!
Metin polis çağırın.
Kimsin sen delikanlı?
Bizim evde enişte babamla geldiğini söylüyor.
Ya bırak hırsız uğursuz bir herifin teki ne olacak?
Ne oluyor ya?
Ya buradan ikisi camdan içeri girmişler. Ortalık tuzla buz işte ne bileyim ben.
Metin polis çağır.
Tamam tamam yok polise gerek yok tamam. Benimle birlikte o. Çık dışarı.
Selim kim bu?
Arkadaşımın oğlu. Canan çık dışarı. Dışarı çık. Metin çok özür dilerim ben senden. Çok özür dilerim.
Yok tamam.
Telafi edeceğim ben bunların hepsini ödeyeceğim.
Yok tamam bir şey yok ya. Tamam iyiyiz biz.
Çok özür dilerim.
Tamam hadi.
İyi misin?
Bakayım.
İyiyim ben.
Bir pansuman yapalım oğlum otur.
İyiyim abi.
Değil.
Ben iyiyim abi.
Değilsin iyi oğlum ya.
İyi misin sen? Ha? İyiyim. Altay nerede? Altay, Altay içeride.
Tamam.
Adamın tek şartı sen. Sen yoksan dört duvar arasında çürümeye razı.
Artık baban yok senin. Ana yok. Baba yok. Geçmiş olsun Akgün Gökalp. Geçmiş olsun. Geliyorum.
Selam. Ne habersiniz?
Hoş geldin.
Geç otur.
Ne haber?
Yağmur soracaksan en son evdeydi. Bir de sizin telefonunuz yok mu ya? Telefonlaşın, konuşun, mesajlaşın yani.
Yağmur'un telefon konuşmalarını bilmiyormuş gibi konuşuyorsun şu an Naz. İyi mi?
Gayet. Neden?
Ya kaza yaptım önemli değil falan dedi ama ben...
Ha, küçük bir şey ya. Sorun yok yani. Mini olarım.
Kaç defa söyleyeceğim şu arabaya yalnız binme diye ya.
Yalnız değilmiş ki zaten. Selim eniştenin misafiri çocuk da yanındaymış. Akgün.
Nasıl yanındaymış ya? Ne işi varmış Yağmur'un arabasında bu adamın?
Ay, Yağmur gelince kendisine sorarsın. Ben biraz plajda yürüyeceğim. Al sana Akgün. Gidip kendisine soralım istersen.
Kaan nereye oğlum? Dur.
Kaan!
Dursana bir dakika.
Şşş. Senin ne işin var lan burada?
Lan mı? Bir müsaade et aslan yavrusu, ne yapıyorsun ya? Bir yavaşla. Allah Allah, bir, bir sakin ol, bir Allah'ın denizi yani. Ayağımı sokuyorum, yasak mı günah mı? Hayırdır ya?
Oğlum Yağmur senin yüzünden mi kaza yaptı?
Bak birader, seninle çok gergin başladık, anlıyorum. Ben unuttum. Eğer rövanş kovalıyorsan sen de unut.
Oğlum sana bir soru sordum ben. Yağmur senin yüzünden mi kaza yaptı?
Git kız arkadaşına sor.
Oğlum Yağmur senin yüzünden mi kaza yaptı lan?
Yağmur'a sorarız.
Sal, sal.
Gidelim. Lan bir daha sakın yapma bu hareketi. Duydun beni?
Oğlum senin Yağmur'un arabasında ne işin var lan? Kardeşim dur sal, sal.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sal ya sal. Bir dakika bırak yapsın erkekliğini bırak. Hangi cevabı kovalıyorsun birader sen? Ha? Anlatayım ben sana. Bak şimdi. İndirmedi beni arabadan. Pek sevmiş beni. Ben de onu. Öyle böyle kaynaşmadık. Arandığını aldın mı?
Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen bak. Ben seni bitireceğim ama. Ben seni bitireceğim.
Alış lan bana, bir süre buralardayım ben.
Ben seni...
Lojman bebesi.
Sal. Gidiyorsun ya.
Yeter. Yeter. Üf. Ne yapıyorsunuz siz? Kaan delirdin mi sen? Ya delirdiniz mi siz?
Bu herif burada mı kalacak Yağmur?
Evet. Babam ev tuttu, burada kalacak Kaan.
Çok güzel Yağmur ya.
Kaan bak sonra konuşuruz. Zaten yeterince de rezil olduk siteye. Hadi siz gidin.
Hadi, hadi.
Hadi hadi. Hadi. Bana bak. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Arkadaşım başlattı yani sevgilin.
Ya karşılık vermek zorunda mısın?
Karşılık versem hala yürüyor, konuşuyor olmazdı. Bak mis gibi sağlıklı çocuk.
Sen hep böyle ortalıklarda dolanacak mısın? Ha? Hem ne bu böyle koynundaki boynundaki taktığın ucuna mermi? Ne yapıyorsun? Aklın sıra etrafa korku mu salıyorsun?
Selametle.
Bana bak. Burada olmak istemediğini biliyorum. Hatta buradan gitmek için neler yaptığına da şahidim. Ama benim çocukluğumun geçtiği yerlerde elini kolunu sallayarak dolaşman hoşuma gitmiyor. Anladın mı? Uzak dur. Arkadaşlarımdan, ailemden, kardeşimden. Anladın sen.
Ya sen ne anlatıyorsun? Benim canım burnumda zaten. Yemişim seni de, aileni de, arkadaşlarını da. Manitanı da.
İyi.
Var git yoluna. Sizinle işim yok benim.
Birbirimizi anladığımıza sevindim.
Bir dakika, bir dakika.
Sen böyle buraya gelip benim sinirlerimi hoplatmak zorunda mısın? Allah aşkına bir şey soracağım. Siz kimsiniz? Kapanmışsınız güvenlikli sitelerinize. Tepelerden yargı dağıtıyorsunuz. Az biraz çıkın sokağa ya. İnsan arasına karışın. Halkla bütünleşin biraz.
Görüşmemek üzere.
Bil mukabele.
Ha bak bu arada şu karşısı Sakız Adası. Hani doğru düzgün bir plan yapıp kaçmak istersen diye.
Sakız. Seni dinledim. Niyetin iyi. O yüzden çekil şu karşımdan. Kalbini kırmayayım. Çekil karşımdan, çekil.
Sen kimin kalbini kırıyorsun lan? Şaşırdınız beni görünce.
Kaan saçmalıyorsun ya, sadece konuşuyorduk.
Ya ben hep saçmalıyorum, hep yanlış anlıyorum bu aralar Yağmur. İki gün önce burada sahilde bu adamla sadece konuşuyordun değil mi?
Bunu biz ikimiz konuşalım, burada değil, tamam mı?
Ya sen beni aptal mı sanıyorsun Yağmur? Konuşmak yok. Sen konuşuyorsun, ben dinliyorum Yağmur seni.
Bağırma lan kıza. Ben çağırdım, yardım istedim, konuşmak istedim, konuştuk, bitti gitti.
Sen sessiz kalsana lan.
Ya dur! Ay Akgün!
Bırak. Bırak.
Geldiğimden beri rüzgar yaratıp duruyorsun. Ya sabır çekiyorum ama bu iş buraya kadar. Ne oldu lan? Nefesim mi kesildi, ne oldu?
Nefes alamıyor ya, bırak bırak Akgün, bırak çocuğu. Akgün! Kaan iyi misin? Kaan! Kaan, Kaan iyi misin? Dur.
Bak lojman bebesi. Git kendi denginle oyna. Git atarına giderini kendi dengine yap. Biz aynı ligin topçusu değiliz seninle. Duydun mu lan beni?
Yağmur kim bu herif Yağmur? Sen kimsin lan? Senin burada ne işin var oğlum? Yağmur kim bu herif?
Kaan dur! Dur!
Sen kimsin oğlum? Bak sen kimsin?
Vuracağım mı lan?
Bak beni gaza getirme. Bak beni kışkırtma bak.
Vuracağım mı bana onu?
Kaan.
Vuracağım mı onu bana? Bir şey diyor, erkek sen vur.
Bak oğlum bak beni tahrik etme lan.
Vur lan! Vur lan!
Akgün. Akgün sakın karşılık verme. Akgün, Akgün sakin ol. Akgün, ben onun adına özür diliyorum. Akgün beni, beni dinler misin? Bir şey yapma, tamam mı? Bir şey yapma.
Sevgilini bulamayacağım bir yerde sakla, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ne oluyor?
Ha. <laughs> Ben de nerede kaldı diyordum ya. Prenses Tabii Yağmur Hanım burada olur da yanında çok sevdiği, vazgeçemediği adam olmaz mı? Olur. Olur. Neden olmasın, o da olur. Çok da güzel olur değil mi?
Kaan. Kaan bana istediğin her şeyi söyle ama şu elindekini bir bırakır mısın?
Şşt, dur, dur lan. Seni seçti biliyorsun değil mi?
Hı?
Bana, bana, bana. Tercih etti seni.
Sakin ol güzel kardeşim benim. Sakin ol. Sen ne içtin beraber içelim. Bak birader, Yağmur'la aranda ne geçti, ne bitti beni ilgilendirmez. Bilmiyorum da zaten. Ama benim alakam yok. Kafan da bayağı güzel belli ama onun elinden bırak öyle konuşalım hadi. Hatta biz sizi yalnız bırakalım değil mi kardeşim? Siz devam edin.
Tamam. Haklı. Gel kardeşim. Bu uçun.
Kusura bakmayın Yağmur Hanım. Tekne gezinizi de mahvettim geçen gün. Onu da ben yaptım. Ama çıkmayacağım bundan sonra karşınıza. Söz veriyorum size. Çıkmayacağım. Sen kazandın birader. Ben tamamdır. Yoruldum.
Kaan.
Yoruldum. Yoruldum ben. Çek elini.
Sakin ol, sakin ol.
O sakladığın da var ya, her ne... Sonuna kadar güvenebilirsin Yağmur'a. Ağzını açıp tek bir kelime bile söylemedi bana. Ya sana güvendiğinin var ya, yarısı kadar bile güvenmedi bu kız bana. Bundan sonra da zaten güvenmesin. Hiç güven... Dur, dur.
Kaan, Kaan, Kaan.
Kaan, iyi misin kardeşim?
Kaan, Kaan iyi
Kaan.
İyi misin?
misin? Kaan, dur. Kaan lütfen.
Bırak.
Kaan bana bir bak lütfen, özür dilerim.
Bırak. Kaan.
Lan bırak.
Kaan tamam kalkalım gel.
Kaan, beni bir dinler misin?
İyi misin?
Tamam sizi bırakın tamam. Okey tamam hadi. Tamam bırakın. Bırakın siz kardeşim gel.
Bırak dur.
Dur sakin dur bir dakika kardeşim gel.
Tamam bırak, bıraksana ben giderim. Bırak.
Gel.
Lan bırak.
Gidiyoruz
Bırak, iyiyim ben, bırak ya.
Nereye?
Gidiyoruz. Ya.
Tamam ben de geleyim.
Gelme tamam. Gel.
Teşekkür.
Hayırdır?
Yani?
Delikanlı adama yakışıyor mu hiç bu izlediğimiz bizim?
Ben sana hesap mı vereceğim? Dört senelik sevgilimle ne zaman nasıl sarılmışım diye.
Cümleni düzgün kur. Sevgilin değil. Geçmiş zaman. Sevgilin değil.
Doğru. Ayrılmışsınız. Senin de sevgilin değil.
Kendimi o kadar zor tutuyorum ki. Ellerim kaşınıyor. Avuçlarım, dirseklerime kadar. Seni ben buraya uyarmaya geldim. Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. O yüzden efendi gibi tavrını takın. Ben de buradan arkamı döneyim. Efendi gibi gideyim.
Şimdi Akgün Gökalp Taşkın. Biz senden böyle izin alarak mı yaşayacağız? Ha? İzin mi almamız gerekiyor senden yaşamak için? Ha?
Şimdi beni can kulağınla dinle. Artık senin sağlığın için konuşuyorum. Avlarım seni. Kimsenin ruhu duymaz. Çıt çıkmaz. Sakın bir daha o kızın böyle zafi noktalarından nemalanıp da yanına yamacına girip sokulmaya çalışma. Sakın. Bak, sakın.
Bir de şöyle düşün. Ben bu kızla sevgiliyken seninle flört etti mi, etmedi mi?
Bak birader, Yağmur'un o mevzuyla alakalı en ufak bir sorunu yok. Tertemiz bir insan evladı o.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına ya. Ya benden ayrılır ayrılmaz seninle aşk yaşamaya başladı. Ben de sana demek istiyorum ki bu kadar çabuk güvenme güvenme. Kafası kolay karışabiliyor. Kafası kolay karıştığı zaman da bir omuzdan başka bir omuza ya da ne diyeyim bir kucaktan başka bir kucağa geçip...
Akgün bir kere şaşırt beni. Koş Soner.
Ne dedim lan ben?
Akgün! Akgün!
Lan bırak lan!
Geç buraya!
Bırak lan, neler yapacağım lan sana? Neler yapacağım lan?
Hayır lan, öldüreceğim bir Ambulans ara!
Lan bir şey lan! Sal beni lan! Sal! Sal beni!
Kaan, Kaan beni duyuyor musun Kaan?
Seni duyamaz Yağmur!
Akgün!
Seni göremez! Sana sarılamaz, sana sarılamaz!
Kaan bak bana. Kaan gözlerini aç. Bir sakin ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.